Lise öğrencileri okulun bodrum katında mantar yetiştiriyor. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesindeki Ahmet Koyuncu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri, ihtiyaç sahibi akranlarına destek olmak amacıyla okulun bodrum katında istiridye mantarı yetiştiriyor. Lisenin gıda, tarım ve hayvancılık üzerine çalışma yapılan laboratuvar hizmetleri bölümü öğretmen ve öğrencileri, okul idaresine istiridye mantarı yetiştirilmesine yönelik proje sundu. Projenin kabul edilmesinin ardından, yaklaşık 2 ay önce okulun kullanılmayan bodrum katında mantar yetiştirilmesi amacıyla çalışmalara başlandı. Tarım Teknolojileri Öğretmeni Mustafa Pekşahin ile öğrenciler, burada saman, talaş ve kavak ağacı gövdesine mantar tohumu bıraktı.
Aşağıya doğru çektiğimizde köküyle beraber tekrardan gelmiş oluyor.
Yaklaşık 50 poşette hazırlanan kompostları düzenli kontrol eden öğretmen ve öğrencileri, mantarların oluşumu için gereken nem oranını ayarlayarak üretime başladı. Hafta sonu da tohumları takip eden öğrenciler, nem oranı düşen kütükleri sulamayı ihmal etmiyor. Eğitim-öğretim faaliyetlerinin yanı sıra öğrencilere uygulamalı derslerin de verildiğini aktaran okul müdürü Mehmet Sadık Kıran, Siverek Son Haber muhabirine yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Çalışmalarımız sürüyor. Yaklaşık 2 ay önce bölüm şefimiz Mustafa Hocam böyle bir projeden bahsetti. Böyle bir projeyle ilgili çalışmak istediğini söyleyince biz de hiç tereddütsüz okul idaresi ve okul müdürü olarak bu projeye her türlü desteği ve katkıyı sağlayacağımızı söyledik.
Bölümümüz gıda, tarım, hayvancılık üzerinde araştırma, analiz ve üretim yapmaktadır. Biz de öğrencilerimizle beraber bu araştırma ve analiz sonucunda mantar yetiştiriciliği üzerinde yoğunlaştık. İstiridye mantarı üzerinde. Bölgemizde diğer mantar çeşidi üretimleri yapılmakta. Yani kültür mantarı olarak. Biz de daha farklı bir üretim alanına kapı açmak için böyle bir uygulamaya başvuru yaptık. İlerideki süreçlerde öğrencilerimiz mezun olduktan sonra kendi hayatlarında yapabileceği bir üretim alanı oluşturmak istedik. Biz sadece öğrencilerimiz üzerinde değil, aynı zamanda bölgemizde bulunan insanların yeni bir iş olanağı açtırmak istiyoruz. Onları da aynı zamanda bilgilendirmek için ellerimizden geleni yapacağız. Öğrencilerimizi bu konuda iyi bir şekilde yetiştiriyor. Onlar da iyi bir hem ailelerini hem de çevresinde bulunan insanları iyi bir şekilde bilgilendireceklerdir. Yani hedefimiz şu anda aylık 600-700 kilogramlık bir haftalık bir şey çıkartmak, bir istiridye mantarı hasadını gerçekleştirmek.
Ha, haftalık, evet. Evet, haftalık yani 600 kilogram çok rahatlıkla çıkabilecek bir kapasitede, yani alanımız zaten büyük. Dediğimiz gibi şu anda yaptıklarımız sadece deneme amacıyla yaptık. Buranın tam teşkilatlı mantarhaneye çevirdikten sonra önümüzdeki süreçlerde daha aktif bir halde mantar üretimimizi devam edeceğiz.
Tabii ki de herkes yapabilir. Bunu bizler bilgilendirerek aslında dört mevsimde yapılabilir. Nemini ve sıcaklığını dengeledikten sonra her mevsim yapılabilir aslında. Geliri çok yüksek, maliyeti düşüktür. Bizim bölgemizde yeni bir üretim kazandırmaya çalışıyoruz. Bizim bölgemizde mevsimlik işçi çok fazla olduğu için kışın da gelir sağlayabilecek bir üretim.
Samanların içine katıp ilk önce kompostumuzu hazırlıyoruz. Zaten o kompostu hazırladığımızda samanları ve sönmüş kireç katıyoruz içine. O kireçten sonra 10 santimlik alandan sonra misellerimizi yerleştirip bir şeffaf poşete katıp ortam nem oranı 80 ve sıcaklık ise 16 derece olmak üzere bu ortamı sağladığımızda mantarlarımız ortaya çıkmaya başlıyor. Bu kazancı aile ve diğer doğudaki insanlara tanıtmak için her şekilde yapabiliriz ve aileme anlattıktan sonra bu olayı ailem de bu şekilde düşünebiliyor.